Merhaba lezzet tutkunları, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir lezzetin peşinde Burdur'dayım. Mücahit abim biliyorsunuz.
Evet.
Şişçi Mücahit. Şiş işi, Şişçi Mücahit'in işi.
Evet.
Burdur'a geldiğim zaman Mücahit abinin hep yanına uğruyorum ama bu sefer yaz geldi. Ve Mücahit abi o kadar iddialı bir kelime kullandı ki ben sana harika bir dondurma yedireceğim dedi. Ve beni Güvendik Pastanesi'ne getirdi.
Evet. Şimdi öyle bir iddialı, güzel bir dondurma yiyeceğiz ki. Yani çok yerde yemişsindir ama bu haşhaşlısı olsun, Burdur usulü olaraktan eski usul çok güzel dondurması var.
Evet. Hı hı. 3 tane şubeleri var. O kadar yani Burdur küçük bir yer.
Evet.
Burdur bilenler bilir. 90 bin nüfus değil mi abi?
90.
90 bin nüfuslu bir ilimiz.
Evet.
90 bin nüfusta 3 tane şube yapmış.
Evet.
Güvendik Pastanesi.
Aile bölümleri daim
Dondurmalar özellikle çok konuşuluyor. Benim de dondurmaya olan düşkünlüğüm bildiği için şimdi içeriye gireceğiz. Tabii pastanede sadece dondurma yok. Birçok tatlı var. Lezzetli bir tatlı video olacak arkadaşlar. Fakat şu arkamda gördüğünüz yavruyu görüyor musunuz? Benim ismim Murat. Ben Murat hastasıyım arkadaşlar. Bu Mücahit abinin arabası. Tamamen orijinal. Sadece boyası yapılmış.
var. Boyu var.
Mücahit abiden bunu anlaştık. Bunu haneme geçirdim. Uzun yıllardan beri çocukluğumun hayalidir Hacı Murat abi. Mücahit abi sayesinde buna kavuştuk. Evet. Şöyle önden de bir gösterelim mi arabamızı? Arkadaşlar harika, sevdiğim tarz. Bakın. Şu direğimize de bayrağımızı asacağız. Vallahi çocukluk hayalimi gerçekleştirdim. İnşallah sizler de çocukluk hayalinizi gerçekleştirirsiniz. Hadi gelin bu lezzetli videoya hep birlikte başlayalım. Güvendik Pastanesi'nde içeriye girdik. Yasin abiyle birlikteyiz. Abi hayırlı işler, kolay gelsin. Sizden Güvendik Pastanesi'nin önce bir hikayesini dinleyeyim. Kaç yıldır hizmet veriyorsunuz? Kaç yıldır Burdur'dasınız?
Evet Murat Bey, çeyrek asır oldu diyeyim, öyle daha güzel oluyor.
Evet.
25 yıldır Burdur'da hizmet veriyoruz. Ama bizim hikayemiz daha geri gidiyor. Ben hemen ilkokul bitirdikten sonra üç tekerli arabayla amcamın yanında dondurmacılık mesleğine başladım. Mahalle aralarında dondurma satarak başladık mesleğe.
Hı hı. Maşallah.
Sonra çocukluğumuzda evet, arabayla dondurma sattım ben.
Çocukluğumuzda meşhur da onlar. Evet.
Yani işin temelinde. Ve sonra 97 yılında Burdur nasip oldu. Burdur'a geldik.
Burdur'da da maşallah 3 şube yapmışsınız.
Bir şubemiz oldu.
90 bin nüfuslu bir ilde 3 şube gerçekten büyük bir başarı.
Evet. Evet, hizmet vermeye çalışıyoruz. Elimiz geldiğince.
Peki ne tarz dondurmalar yapıyorsunuz? Dondurmanın özelliği ne? Nedir bu şehirde bu kadar ünlü olmanızın nedeni?
İlk günkü doğallığından hiç şaşmadı. Daha önce elimizdeki imkanlar mecburdu doğal yapmaya. Ama şimdi çok tozlar, karışımlar, katkı maddeleri çıktı. Ama biz hala o el yapım tekniğiyle 1980'de nasıl yaptıysak bugün hala öyle yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Doğal salep, bucak salepimiz, kendimiz öğütürüz, tane şeklinde alırız. Ve katkı maddesi kullanmayız. Bunu müşterinin belki birçoğu bilmiyor ama onu aldığı tattan, lezzetten ve şu hasta etmeyen, öksürtmeyen bir özelliği de var.
O kadar iddialıyız.
Onu da keşfetti müşterimiz ve çocuklarımıza falan güvenle yediriyoruz.
Oo, çok güzel.
Kışın da bulunuyor bize dondurmamız.
Aynı zamanda bunun kışın salebimiz de çok meşhur salebimiz de Bucak salebimiz.
Sıcak salep. Aa, çok güzel. Zaten Burdur'un Bucak ilçesi var arkadaşlar. Bucak ilçesinin salebi meşhurdur yani. Türkiye'de nam yapmış bir saleptir. Ve buranın da şansı kendi saleplerinden güzel dondurmalar yapması. Yani kendi ilçesinden temin ediyorlar. Peki hangi tarz dondurmalarımız var? Şöyle bir açalım kapakları tek tek gösterelim. Merak ediyorum. Orijinal meyve kullanıyorum dediniz.
Kesinlikle meyve kullanıyoruz.
Bütün ürünler
Normal sade dondurmamız zaten süt, şeker ve salep.
sade ve kakao.
Şekerimiz de evet, hemen burada fabrikası burada bu şeker kullanıyoruz.
Şeker fabrikasının önüne kurmuşsun dondurma dükkanını.
Evet.
Burdur Şeker Fabrikası'nın önündeyiz şu anda.
O konuda şanslıyız.
Evet.
Mesela bu çilekli dondurmamız.
Hı hı.
Gene taze çilek kullanıyoruz günlük. Bitter kuvertür çikolatalı dondurma yapıyoruz.
Hı hı.
Onu ve Antep fıstıklı dondurma yapıyoruz. Hiç boya maddesi ve kimyasal yok.
Orijinal Antep fıstığından.
Kesinlikle Antep. Burdur'da ceviz çok meşhurdur.
Tabii Burdur cevizi, ceviz ezmesi.
Evet, cevizimiz meşhurdur.
Evet.
Sonra bal badem dondurmamız var.
Evet.
Kavunlu dondurmamız var.
Evet.
Krokan çeşidimiz ve Burdur'un meşhur haşhaş dondurması var.
Haşhaşlı dondurması meşhur. Daha önce yemiştim.
Evet.
Çok beğenmiştim.
Karadutlu dondurmamız var. Gene birebir meyve.
Evet.
Tahinlimiz.
Tahinli. Allah Allah. Olmazsa olmaz.
Burada limonlumuz. Bakın beyazdır.
Evet.
Ve karamelimiz.
Karamel.
Burada bisküvili dondurmamız ve fıstıklı çikolatalı.
Evet. Sizin iddialı olduğunuz ürünlerden bir tanesi de bu.
Evet, fıstıklı çikolatalı. Yani kakaolu değil, fıstıklı çikolatalı.
Fıstıklı çikolatalı.
Bunlar ve vişne, daha fazlası da var.
Evet, o zaman hı hı. Çeşidiniz daha fazla mı? Değişiyor mu?
Evet, vişne var, muz var.
Hı hı.
Ayrıca birkaç tane daha çeşidimiz var.
Bu sene yoğurtlu dondurmayı çok övüyorlar. Bayağı
Yoğurtlu denemedik Murat Bey. Tabii onu da Ar-Ge yaparız, araştırırız.
bence bir denemenizde fayda var. Yoğurtlu dondurma şu anda Antalya'da özellikle koşturan, en koşturan dondurmalardan bir tanesi.
Eğer
Meyveli yoğurda benziyor. Yani meyveli yoğurtlar var ya böyle, ona benziyor biraz tadı.
meyveden o tadı alır hissedersek yoğurttan, kimyasalsız bir şekilde olursa onu tabii ki koyarız.
Hı hı. Süper. O zaman evet, mavi zaten o özellikle turkuaz mavisi olanlar gıda boyasız o renk elde edilmiyor.
Mesela fark ettiyseniz mavi yok bizde. Mavi yap.
Aslında meyveler artık o kadar çok meyve çoğaldı ki tropik meyveler de var. Onlardan da renk elde edilebiliyor. Mesela bir ejder meyvesinden kıpkırmızı renk elde edilebiliyor.
Evet. Bu araştırılıp yapılabilecek şeyler.
Süper. O zaman artık tadına bakalım ya.
Tabii ki.
Şöyle güzel bir karışım yapın siz.
Hemen yapalım.
Ben masaya geçiyorum, sizi bekliyorum.
Evet.
Hadi bakalım. İşte geldik en güzel ana. Lezzetlerin tadına bakacağız. Mücahit abi.
Evet abi.
Abi çok iddialı konuştun. Aslında ben çok iddialı konuşulan mekanlarında bazen hayal kırıklığına yaşamışlığım oluyor ama Yasin Şef'im biraz önce çok güzel şeyler anlattı. Kamera kapalıyken de güzel şeyler anlattı. O üç tekerlekli zamanlarındaki hikayelerinden bahsetti. Yani daha bazen bazı mekanlarda ben bu hisse kapılıyorum. Daha yemeden lezzetin güzel ve kaliteli olacağını anlıyorum. Yani gıda boyası kullanmıyor. Herhangi bir katkı maddesi kullanmıyor. Tamamen gerçek meyvelerden yapıyor.
Evet.
Mücahit abim de sonuçta gastronomi anlamında damağı kuvvetli bir insan.
Benim de damağım kuvvetli.
Ya buyurun beraber tadına bakalım.
Tabii.
Yani gerçek fıstıkla yaptığı bir Antep fıstıklı.
Karadutlar abi.
Bu en iddialı olur mu abi?
Cesaret yani bunu yapıp maliyet yönünde.
Allah Allah. Antep fıstığının şu anda kilosu 250-300 lira abi ya.
Bu fıstık 400 lira oldu.
400 lira mı oldu abi?
O çerezlikten bahsediyoruz. Bu 400 lira oldu ve bitter kuvertürle yapılıyor. Kakao değil.
Oo. Çok iyi arkadaşlar ya. Fıstığın tadını alıyorsun. O bitter çikolatanın tadını alıyorsun. O kadar ikisini birbirine uyumla sağlamış ki ben ilk defa bunu yiyorum. Başka bir yerde görmedim. Gerçekten çok maliyetten mi kaçıyor?
Çok maliyetli olduğu için onu yapmayabilir. Aslında yapılabilecek bir çeşit. Dondurmacı arkadaşlar yapar ama hesap ettiği zaman bu kârı yapmayacağını düşündüğü için ama biz böyle inadına
Tabii siz de artık siz burada bazı ürünler kâr odaklı değil.
evet inadına örneğin fıstıklı.
Yani kesinlikle. Fıstıklı bu arada biraz önce yorumlayamadım fıstıklıyı. Ya ben bugüne kadar yediğim, yani şöyle söyleyeyim, mübalağa yapmış olmayayım arkadaşlar. En iyi fıstıklı diyebilirim bunu. Antep fıstıklı. Direkt o sütün tadını alıyorsun. Salebin tadını alıyorsun. Antep fıstığının tadını alıyorsun. Yani bütün lezzetleri ağzında hissediyorsun. Bugüne kadar yediğim en iyi Antep fıstıklı diyebilirim arkadaşlar bununla ilgili. Abi yesene.
Muadil ürünler var. Mesela fıstıklı gibi gözüküp ama gerçekte fıstık olmayan ürünler var.
Mücahit abi direkt haşhaşlıya saldırdı.
Evet.
Burdurlu musun abi sen?
Evet abi, doğumu büyüme Burdurlu.
Belli Burdurlu oldu. Neden Burdurlu oldu?
Bu haşhaşlı daha güzel oluyor abi. Yani hepsi birbirinden daha güzel. Mesela şu çikolatalı daha güzel.
Hı hı. Dur abi. Dur abi ben de alayım haşhaşlı. Hadi bakalım. Ye abi sen.
Bu mısır patlağı gibi abi ağzında.
Bu haşhaş taneleri ağızda arkadaşlar çıt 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 ses yapıyor.
Bu güzellikte farklı.
Hmm.
Karadut da deneyeyim.
Karadut.
Yazın depoluyoruz karadutu.
Öyle mi?
Şimdi bu mevsimde olmaz aslında ama bizim yedekte bıraktığımız soğuk havada bulunduruyoruz ve çıkarıp yapıyoruz. Mutlaka almışsınız.
Hmm. Çıtır çıtır karadutun taneleri geliyor ve o mayhoşluk bir tadı var karadutun.
Evet.
Çok güzel ya. Şu bal badem mi?
Bal bademimiz.
Bal bademi de çok severim ben bu arada.
Elini sağlık.
Ya Mücahit abinin orada şiş yedik ya.
Afiyet olsun.
Ya bana öve öve bitiremedi. Sanki buraya ortaklığım var dedim. Hatta yolda da dedim ki abi senin buraya ortaklığın var dedim.
Yok. Dostumuz.
Gerçekten çok iyi ya Mücahit abi.
Abi hepsi birbirinden güzel. Yani o ondan güzel.
Direkt balı hissediyorsun. Ya bal aroması değil, bal koymuşsunuz siz buna.
Balla ve bal, direkt bal, direkt.
Direkt bal koymuşsunuz ve ben o balı, şimdi balcı çocuğuyum ben.
Murat Bey, burada şöyle de bir detay var.
Hı hı.
Mesela dondurmacı arkadaşlarımızın çoğu dondurmayı, sade dondurmayı normal salep ve sütten yapar.
Hı hı.
Birçok çeşitlerimizi aynı bazı, aynı karışım kullanmayabiliriz. Biz burada hepsini sade dondurma yapacak gibi süt saleple yapıyoruz ve çeşitlendiriyoruz.
Hı hı.
Yani aslında iki kat maliyet gibi düşünülebilir.
Hmm. Evet.
Ama biz ona bakmıyoruz. Dediğim gibi gerçekten bizim burada 120 lira bu yıl.
Peki ne kadar şu an dondurmanın kilosu burada? 120 lira.
120 lira satıyoruz.
Normal. Porsiyon ne kadar abi? Mesela bu bir porsiyon mu şu an?
Bir porsiyon değil, biraz daha fazla oluyor.
14 lira. Yarım yarım 14 lira.
Porsiyon 14 lira.
Bütün 28 lira.
Bütün porsiyon 28.
28.
Kaç gram oluyor porsiyonda?
200 250.
200-250 gram oluyor. Anladım abi. Baklavalarımız var.
Evet.
Vallahi şöyle söyleyeyim. Burdur'a geldiğiniz zaman Burdur'da 3 tane şubeleri var. Yani ben açıkça söylemek gerekiyorsa şöyle düşündüm. Hani bir dondurma ne kadar mükemmel olabilir ki diyerek geldim. Açık söyleyeyim. Yani burada Mücahit abi var.
Evet.
Ona da söyledim. Hani çok fazla beklentimi yukarıya çıkarmadım ama artık Burdur'a geldiğim zaman yaz aylarında özellikle buraya uğramadan geçmeyeceğiz.
Her zaman bekliyoruz.
Harbi söylüyorum. Yani burada herhangi bir reklam yapmak için söylemiyorum. Yediğim en iyi Antep fıstıklı olabilir arkadaşlar. O kadar iddialıyım. Haşhaşlıya bayıldım. Bu arada haşhaşlı gerçekten çok güzelmiş.
Evet.
Burdur'a geldim. Başka bir yerde ben bunu hiç görmedim. Sadece Burdur'a özgü yöresel bir dondurma.
Evet, diyoruz.
Bunu da deneyin. Yerken böyle ağız içinde çıtır çıtır o vermiş olduğu haz, ağızda bıraktığı lezzet çok güzel. Çok teşekkür ederim Yasin abi.
Ayağınıza sağlık. Çok memnun oldum.
Yerlerimiz basit. 3 tane yerimiz var. Burdur zaten küçük bir yer.
Evet, her zaman bekliyorum.
Geldikleri zaman bulun Yasin abi.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Mekanımızı şenlendirdiniz.
Ben teşekkür ediyorum.
Her zaman bekleriz.
Ne demek? Abi nasıl buldun?
Abi anlattım işte, söyleyecek bir şey yok.
Yani bu yani iddia ettiğimiz kadar var yani ya.
Ya dondurmaların hepsi çok güzel. Bak yani mübalağa yapmıyorum. Bal badem de resmen balı hissediyorsunuz. Öyle bal aroması veya esansı veya şekerle yapmamışlar. Düşünün yani en ayrıntısı. Şu dondurma ilk defa yedim. Başka bir yerde görmedim. Özel bir dondurma.
Çikolatalı fıstık, evet.
Ya burada şöyle söyleyeyim. Fıstıklıyla haşhaşlı number one abi. Yani top. Yok böyle bir şey. Ben haşhaşlıyı çok sevdim. Burdur'a yolunuz düşerse şu lezzetleri bir tadın diye demek istediğim, o zaman daha iyi anlayacaksınız. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.